hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım. Bir o yana, bir bu yana. Seni bağırabilsem seni. Dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana. Okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne. Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin, yitirmiş öpücükleri payı yok, apansız inen akşamdan bir kade, bir cigara dalıp gidene seni bilsem seni yokluğun Cehennemin öbür adıdır. Düşüyorum. Kapama gözlerini.